Herkese merhaba. Bugün sizinle hem pratik hem de kolay bir yaş pasta yapalım istedim. Direkt malzemeleri sayalım. Şöyle altı adet yumurta, bir su bardağı un, bir su bardağı şeker, kabartma tozu, vanilya ve kakao gerekiyor. Şimdi hemen başlayalım. Şekerimizi yumurtayla buluşturup köpürene kadar tabii ki çırpıyoruz. Şimdi bu esnada iki kaşık, şöyle iki çorba kaşığı sıcak su ekleyeceğiz. Şöyle hatta yarım daha koyayım. Bir üç kaşık oldu ama. Şimdi beş altı dakika yine çırpacağız. Gördünüz, köpürdü. Şimdi diğer malzemelerimizi katıp tekrar karıştırabiliriz. Unumuzu alalım. Ben göz kararı koyacağım. Siz iki kaşık koyun. Kabartma tozumuz, vanilyamız. Şunları da şöyle atayım. Tekrar karıştırıyoruz. Önce bir şöyle yapalım da etraf toza bulanmasın.
Maalesef çok kötü bir şey oldu. <laughs> Ben bor-, e, kare borcamımı kime verdim hatırlamıyorum. O yüzden bunu da deneyeceğim. İnşallah olur. Olmazsa rezil olur. Şöyle tekrar bir karıştırayım. Hı. Bu arada fırını da yüz seksen dereceye verdim. Isınıyor. Bismillah diyelim, inşallah olur. Allah'ım sen beni <laughs> rencide etme. Normalde ben bu keki yapıyorum sürekli. Eskiden pasta yapıp satıyordum. Pamuk gibi bir kek oluyor. Ama bu kapta ilk defa yapacağım. İnşallah olur. Rezil olmam umarım. Kabarcıklar çıksın diye. Tamamdır. Şimdi ben bunu fırına vereceğim. Bakalım sonuç ne olacak. Kekim bayağı kabardı ama inşallah sönmez. Korkuyorum. Şöyle kekimi göstermek istedim. Pişti. Şimdi kesip içini dolduralım. Kekimi sütle ıslatacağım biraz. Zaten yumuşak ama yine de ıslatayım. Şu an karar veremedim. Şeker hamuruyla mı yapsam, direkt kremayla mı kapatsam bilmiyorum. Onu artık bitince karar vereceğim. Şöyle.
Burada ben bunu çekmedim, pasta kreması ve içine ben krem şanti katıyorum. İstediğiniz tarifi yapabilirsiniz pasta kremasında. İki katlı yapacağım ben. Eğer siz çok katlı yapmak istiyorsanız. Ay düşüyor.
Damla çikolatası da serpelim. Normalde ben bunun içine fıstıklı draje atıyorum ama maalesef yasak olduğu için çıkamadı. O yüzden bunu idare ediyoruz. Evet, üstüne ben biraz daha şöyle ikinci katı koyalım. Yine ıslatalım biraz. Bu keki bir gün önceden yaparsanız daha güzel oluyor. Ama maalesef benim öyle imkanım yoktu. O yüzden bekleyemeyeceğim. Evet, şurada bir dengesizlik var. Buraya ay, bir tane muz yerleştireceğim ki eşit olsun diye. Şöyle yapsam daha kolay olacak. Ay, hepsi düşüyor ya. Evet. Şunları alayım.
Evet, ikinci katı da aynı işlemi yaptım. Şu an kaplama yapacağım. Benim maalesef spatulam yok. O yüzden böyle gelişigüzel yapacağım. Ve sanırım kremayla kaplayacağım. Şeker hamurunun da çünkü dinlenmesi gerekiyor. Şu an nasıl e, süsleyeceğime hiç karar veremedim. <laughs> Yeni desenler. O yüzden doğaçlama bir şeyler olacak bakalım.
Şöyle kendi kuruttuğum portakal kuruları, çikolata, işte hazır süslerden bir şeyler yapacağım ama önce şöyle kremayla etrafını gideyim.
Etrafına da gitmek istiyorum. Ama kenardan çıkmış.
Evet, etrafında gittim. Şimdi süslemeyi yapabilirim. Şöyle. Biraz girmesi lazım çünkü. Bıçakla şöyle atsam. Çünkü taze ya.
Girmiyor. Zaten bu da girmeyecek.
Evet arkadaşlar, pastam böyle oldu. Eğer beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.